Merhaba çiçektaşlarım, çiçek dostlarım, çiçek arkadaşlarım, çiçek severler. Nasılsınız, iyi misiniz? Uzun bir aradan sonra tekrardan bir video çekmeye karar verdim. Gülay Hanım sağ olsun. Onun özel isteği diyebilirim ben bu videoya. Benim videomun altına geçen hafta bir yorumunu gördüm. İşte niye video falan yüklemiyorsun diye. Arkadaşlar deprem bölgesinde olduğumuz için biliyorsunuz çok büyük bir deprem atlattık. O yüzden internet kesintileri oldu. Mahallenin kablolarını falan hep kesmişlerdi. Bayağı bir internetten yani bir zorluk çektim. Zaten en son çektiğim video Hatay'a tatile gitmiştik. Hatay'da depreminden bir yıl öncesine biz oraya tatile gitmiştik. En son orada video çekmiştim. Orada çiçekleri görünce, hani normalde ben çiçek satan biri değilim. Çiçek severim. Hani bizde derler ya. Ben tüketiciyim, üretici değilim. Ben tüketiciyim yani. Orada da güzel çiçekleri görünce çektim, kanalıma attım. Ondan sonra işte bazı arkadaşlar videomun altına işte niye hiç çiçek atmıyorsun falan gibisinden, kanalında pek çiçek videosu yok diye. Arkadaşlar ben satış yapmıyorum. Sizler gibi çiçek sever biriyim. Ben tüketiciyim yani kısacası. O yüzden Gülay Hanım'ın geçen bir videosunu gördüm. Daha önce ben Gülay Hanım'ın kanalına yorum yapmıştım. Gülay Hanım orada da yine dedi. Hani niye hiç çiçek atmıyorsun falan gibisinden kanalına. Gülay Hanım'ın biraz nasıl diyeyim, Gülay Hanım'ın isteğiyle bir video çekmek istedim. Benim bu hafta bir kargom vardı zaten. Ben hemen hemen her hafta bana kargo gelir. Böyle çiçek kargosu olur bende. Alırım yani illaki. Çiçek sevenler biliyorsunuzdur. O yüzden kargomun açılışını yıllardan sonra, hani 2 yıl falan oldu hemen hemen video atmayalım. Açılışı bir kargo açılışından yapmak istedim. Ara ara olursa böyle video atmayı düşünüyorum, planlıyorum. Çünkü ben evimi de değiştirdim. Eskisi gibi çok çiçek beklemeyin. Diğer arkadaşlarımın mesela sayfalarına çiçek yarışmaları olduğu zaman atıyordum. Ama şimdi benden o kadar çiçek beklemeyin. Çok aşırı bir çiçeğim yok. 2+1'de olabilecek çiçekler ancak şu kadarcık olabilir. Onları da videonun sonuna ekleyeceğim. Da bir de burada var.
Dilerseniz ilk başı episkiyalarımla mı başlatsak? Arkadaşlar bunlar benim episkiyalarım. Ya yaşata öldüre, öldüre öldüre, yaşata yaşata bir şekilde bak bunların hepsini daldan çoğaltmıştım ama olmadı niyeyse. Hatta içeriye aldığım çiçekleri de böyle sararmaya başladı. Balkonu daha çok seviyorlar. Size tavsiyem cam balkonunuz varsa cam balkonda bakın. Don olayları olduğu zaman da içeriye alın. Hatta ben birkaç tanesini dışarıya aldım. Cam balkona aldırdım. Tabaklar da burada. Monstera. Kızım ne yapıyorsun?
Ben çekmeyeceğim.
<laughs> Kızım da müzik peşinde. Bu benim de tabanım. Arkadaşlar içeriye alınca da çekim ne kadar iyi. Bu hani şey diyorlar ya, neydi onun adı? Deliciyor.
Basma.
Deliciyor mu ne diyorlar? Deli olan işte, hani şu elini koyduğun zaman kocaman oluyor ya, bakın. Köfte gibi ellerden ancak bu kadar çıkıyor. Şu şekilde mi çeksem? Bakın kocaman. Kocaman yaprağı var. Bakın öyle yaprak sarartıyor. Bunda Hilal diye bir arkadaşım var. Çiçekçi Hilal. Ondan aldım. Hatta şu anki açacağım kargo da ona ait. Ondan gelen güzellik. Bakın bu da balkondaydı. Güneş görmeyen ev olunca ne kadar aydınlık olursa olsun süzülen bir güneş istiyor. Bu özel türlerden. Bakar mısınız? Yaprak sarartmış. Bunları temizleyeceğim. Bunu balkona şey yapacağım. Yolmuyorum. Bu da Japon şemsiyesi galiba. Bu da Pink Prenses mi diyorlar? Pink Prenses. Balkondaydı, böyle kötüleşti. Ondan sonra içeriye aldım arkadaşlar. Böyle bir şok yaşadı. Bunlar da aglonema köşesi. Şunlar yalnız aglonema değil. Aglonema ağırlıklı var burada. Hani kimi philodendron, kimi dua çiçeği, begonya. Ortaya karışık bir şey işte. Dua çiçeği mesela bu da. Geldiğinde yaprak dikti. Maalesef bu da içeriği sevmedi. Balkona alacağım bunu da. Bu da bir iki yaprak sararttı. Bunu da dışarıya alacağım.
Bu da deve tabanı. Bu da aglonema. Ben bu türü bir türlü olduramadım gitti. Bu ikinci, üçüncü alışım. Bu türü. Bunu olduramadım. Bunlar da bu şekilde oldu. Hani toprak karışımı sizi yanıltmasın. Az hafif bir bahçe toprağı. Çiçeklerin geldiği çiçeği de yani toprağı da içine karışım yapıyorum. O şekilde bir toprak karışımı yapıyorum. Çünkü gelen toprak iyi ise atmıyorum, değerlendiriyorum. Onu da içine karıştırıyorum. Bakın bu da pembe şeydi. Pembe melek kanadıydı. O da çürüdü gitti. Bunlar iki tane aglonema türü. Yer tasarrufu olsun diye ikisini bir araya ektim. Hatta burada üç tane var. Bu üçünü bir araya ektim. Yerden tasarruf olsun diye. Bu da daha saksısına alışmaya çalışıyor. Ha, bu tarzda özel türleri aldığınız zaman toprağını hiç aksine dağıtmadan ekmenizi tavsiye ederim. Dağıtırsanız sonuç bu oluyor. Ama ben bunda da toprağı hiç dağıtmadım. Hatta arkadaşlar size ne göstereceğim. Bu çilli begonyanın pembe yapraklısı. Bir ara mantar olmuştu. Unlu bit olmuştu. Hani hala cam var. O yüzden kıyamadım bunu. Bu benim gözdem çünkü. Pembe çilli yapraklı. Bayağı bir güzel. Benim işte kalanlar bunlar arkadaşlar. Daha ne diyeyim. Kargo açılımıyla başlattık çiçekleri. <laughs> İzletirim sizi. Neyse ben lafı uzatmadan kargo açılışıma geçeyim.
Geçme bir dakika beni bekle. Geçme 2 dakika bekle.
Niye geçmeyelim kızım? Birazcık doğal bir video olsun dedim. Kızım da çekeyim.
Bir dakika geçme, daha olacak şimdi. Geçme.
Biz kargo açılışına geçelim bence.
Hayır.
Videoyu daha fazla uzatmayalım. Etiket vardı Hilal'den gelen. Çiçekçi Hilal arkadaşımdan gelen kargom benim. Birazdan hep birlikte o kargoyu açacağız. Evet, kargo açılışımıza başlıyoruz. Benim kızım da bu arada YouTube'u izleye izleye sağ olsun yaptığına bakın, abone olun diye kalpçiklerle bir yazı yazmış. Bir maşallahınızı da alırım bu arada çiçeklerime.
Bismillahirrahmanirrahim. Hatta benim arkadaşa geçen söyledim, video yapacağım dedim, senin gönderdiğin kargoyu dedim. İyi olur dedi. Biraz ona da sürpriz oldu Hilal arkadaşıma. Bu arada o satış yapıyor. Gayet de güzel çiçekler. Hatta şimdi açarsak hep birlikte göreceğiz. Paketlemesine söz yok. Hele muhteşem güzel çiçeklerine hiç laf yok. Gayet özenli bir kargo. Bakar mısınız gönderdikleri çiçeklere? Hatta beni uyardı, dedi ki de ya Fato dedi, sen dedi daha hala dedi kargoyu açmamış mısın dedi. Yok vallahi dedim, video çekeceğim dedim. O yüzden dedim açamadım dedim. Buradan izliyorsa kusuruma bakma anca. Ya gerçekten ben hayret ediyorum. Bu video açan arkadaşlar nasıl açıyor, ne emek veriyorlar. Onlar gayet iyi anlıyorum şu an. Askımıza kadar göndermiş. Askımızı buraya alalım. Bu hediye galiba. Sosyete sarımsağı mı? Yok. Zıp çıktı galiba bu. Ben önce şunları bir boşaltayım arkadaşlar. Benim her zaman video açarken pop sektörüm budur. Ha, bunlar zıp çıktı. Begonya ağırlıklı. Genelde begonya ağırlıklı. Begonyaları çok sevdiğim için. Bu da hediyemiz galiba. Evet. Musa'nın beşiği. Hediyemizi buraya alalım. Kız dur. Video çekmeyi bir yandan niye sevmiyorum? Ses tonu sanki bana mı öyle geliyor bilmiyorum arkadaşlar. Biraz itici gibi geliyor. Bakalım ne güzellikler almışız. Hep birlikte izleyelim, gözleriniz bayram etsin. Bu arada kameramanım kızım. İlk deneyimimiz. İdare edin, kusurumuz olursa affola. Bakın ben bu şekilde açıyorum kargoyu. Evet. Kutumuz boş. Bakın. Hiçbir toprak dökülmesi bile yok. Sağ olsun çiçek aldığım arkadaşlarım hep böyle sağlamlar. Birçok yerden çiçek almışlığım var. Sağ olsun Hilal'im de bunlardan bir tanesi. 2 günden beri kargo bekliyor bu video için. Dikkatli açmam gerekiyor o yüzden. Bayağı bir sarmış. Hava da bayağı malum soğuk. Bakalım ilk çıkan çiçeğimiz Oxalis. Uyku yoncası hediyemiz. Bunu bayağı bir dikkatli açmam gerekiyor.
Kız kavga etmeyin kız. Bayağı bir sarmış saksısından dolayı arkadaşlar. Biraz açmak mesele. Bakın bir toprak dökülmesi bile kalmamış. Kız bu ne? Köfteli <laughs> bulgur poşetinin. Yani sırf üşümesin diye köftelik bulgur poşetini bile değerlendiriyoruz biz. Canımın içi. Bakın şimdi bu uyuyor. Şu anda uyumuş vaziyette. Kameramanım yardım ediyor bu arada. Şu an uykuda olduğu için arkadaşlar, bu şu an uykuda olduğu için beni çekme. Uykuda olduğu için şu an bu şekilde. Bir de 2 günden beri kargoda. 3 günden beri, 2 günden beri de kargoda geldiğini varsayım yapalım. Arkadaşlar bunu şöyle alalım. Kameramanım onu az ileri alır mısın? Rica etsem. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın zil çaldı. Bazen olabiliyor böyle şeyler. Şimdi ikinci paketimizi açıyorum. Videoyu hem daha fazla uzatmamak adına hem sizi sıkmamak adına hızlı hızlı videoyu geçeyim. Bakın bu da diğeri. Tabii iki günden beri böyle olunca yaprak kurumaları da olmuş. Bu da yağlı begonya arkadaşlar. Begonyalar benim favorim. Bunu da yanına alalım. Daha sonra burayı açarım. Bakalım bakalım. Bakalım bu ne? Kelebek çiçeği olduğunu tahmin ediyorum ama umarım evet. Arkadaşlar biraz bayağı bir güzel sarmış diyebilirim. Evet. 2 günden beri bu videoyu beklerse olacak bu. 2 günden beri video çekmek için böylesi oldu biraz. Benim hatam tabii. Video çekeceğim diye bekletirsen olacağı bu. Bayağı bir susuz kalmış. Demek ki kelebek çiçeği suyu çok seven bir çiçek. Gelelim ikincisine. İkinci kargomuza gelelim. Arkadaşlar hızlı hızlı açmaya çalışıyorum. Hem videoyu uzatmamak için. Bu da böyle bir dua çiçeğimiz. İnşallah izlerken maşallah diyorsunuzdur.
Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz da heyecan var bende. İlk video olduğu için. Bana göre ilk video, evde ilk çektiğim video. Ne kadar olsa kusurumuzu maruz görün. Oğlumla beni dikizliyor da. Yanlış bir şey mi yapıyorum çocuğum? Kargo açıyoruz şurada. Evet, bu da şey. Ben bunu sosyete sarımsağı zannediyordum ama değil, zıp çıktı. İki tane istemiştim. İki tane zıp çıktı. Hatta bunların diplerini sonra açacağım. Bu açık sayılır zaten. Bunları daha sonra açarım. Bakın iki tane. Formları da birbirinden güzel. Her birinde 5-6 soğan var. Bu şekilde. Bunları tek saksı yapacağım. Evet, gelelim diğer kargomuza. Diğer paketimize pardon. Arkadaşlar bazen kelimeleri karıştırabiliyorsun işte heyecan olunca. Evet, bu o kadar dikkatli açıyorum ki hani yapraklarına zarar vermeyeyim diye. Buna bayağı bir susamış. Onu söyleyeyim. Bir zarar ziyan yok.
Bu ne?
Bu da
Kalp.
pembe çiçekli yonca.
Yonca hiç benzemiyor.
Yoncaları çok seviyorum. Şans yoncalarını. Kopmasın. Bunu da buraya koyalım. Evet, bu da bu. Bu da çınar yapraklı begonya. Olabildiğince dikkatli açmak gerekiyor. Bazen yapraklarına denk gelmesin diye. Bakın poşet, market poşetlerine kadar sarmış. Hava soğuk malum. Bu soğukta kargo mu olur diyecek bazımız. Ama olabiliyor. Benim bundan vardı arkadaşlar. Ben kaybettim. Maalesef. Yeni eve gelince kaybettim. Benim vardı. Gül'ün mini bahçesine bakarsanız orada benim eski çiçeklerim. Avluda evde oturuyordum daha önce. Eski çiçeklerin çokluğunu ve güzelliğini orada göreceksiniz. Ya nedense bilmiyorum, sizde de var mı? Hem muhabbet hem kargo açılımı, aslında bu videonun başlığını öyle yapmayı düşünüyorum. Hem sohbet yayını hem kargo, sohbet eşliğinde kargo açılımı olarak geçmeyi düşünüyorum başlığı. Eğer olursa, mümkün olursa kargo açılışlarıyla yapmayı düşünüyorum. Bazı kargo açılışlarımı video eşliğinde açmayı düşünüyorum aslında.
Bakın bu da bir begonya. Çınar begonya. Kaplan begonya pardon. Çok özür dilerim. Kaplan begonya bu. Kafa kalmıyor bazen. Çınar begonya bu. Evet. Çınar begonya bu. Çınar yapraklı begonya. Hatta begonyaların çok alt türleri var. Bu da begonya yani. Ama Rex begonya. Çınar yapraklı Rex begonya bu da. En sevdiğim ve çok istediğim türlerden bir tanesi. Çınar yapraklı Rex begonya. Bu arada arkadaşlar arkadaşımın satışı da var. Çiçek satışı. Reklam değil. Instagram hesabına Çiçekçi Hilal diye girerseniz ben bunları oradan aldım. Gayet makul bir fiyatta. Pahalıcı değil yani. İstediğiniz her tür çiçeği orada bulabilirsiniz. Sağ olsun ben hangi çiçeği istersem Hilal'ime bir mesajım yetiyor. Hemen hemen yaklaşık 4-5 yıldan beri de Hilal'den alışverişim olur. Kız bunu bana mektup mu yazmışsın? Yok, boşmuş. Şansıma küseyim. Bu çiçek bende bir türlü olmuyor. 2-3 defadır ki alıyorum ama en sonu olduracağım. Bunu pes etmeyeceğim. Neydi kız bunun adını unutuyorum sürekli. Menekşegillerden. Ne menekşesiydi kız bu? Cezayir menekşesi. Bu da Cezayir menekşesi. Sıcağa dayanıklı, soğuğa dayanıklı diyorlar ama beni kandırıyorlar. Ne yapıyorlar bilmiyorum. Burada da yeni yeni sürgünleri geliyor bu arada. Bu altları sonradan açacağım. Şimdi açmayacağım. Biraz sonra sularken açacağım video sonrası. En güzelini seç dedim. Seçimi sana bırakıyorum dedim. Sağ olsun ben orada olsaydım eminim ki bu kadar güzel seçemezdim. Bunları bana buldu. Bir tane de burada var. Bu da Rex Begonya. Normalde Rex Begonyaları ben pek sevmiyorum ama içlerinde pek bir beğendiğim bunlar. Bunları çok beğeniyorum. Çok seviyorum. Hele de şunu. Bu ikisi benim favorim. Bakın arkadaşlar. Bir maşallahınızı alırım. Rex Begonya. Bakın bir yaprak bile düşmemiş. Gayet sağlıklı. Gayet güzel. Bakar mısınız şu güzelliğe? Biraz geriden çeker misin kızım?
Evet, şimdi hediyeye gelelim bakayım. Bilmiyorum benim gibi olanlar var mı? Yani kargodan çok hediye heyecanlandıran var mı? Bilmiyorum, ben en çok aldığım çiçekten çok kargoma konan hediyeler beni daha mutlu ediyor niyeyse. Paramla aldığımın haricinde hediye olarak gelenler beni daha mutlu ediyor arkadaşlar. Bakın bu da Musa'nın beşiği diyorlar. Aslında bir nevi bir şey ya. Ne diyorlar ona? Bakın ismi aklımın ucuna geliyor, geri gidiyor. Antepli Zeynep'i geçtim ben. Neyse. Benim aklıma gelmedi. Sizin aklınıza gelirse yazarsınız arkadaşlar. Bu şekilde bayağı güzel bir çiçek. Ben ona benzetiyorum. Niyeyse Musa'nın beşiği diyorlar ama bu o değil. Bu pembe olan bir hatta bunun sarı biyeli olanları da var. İsimlerini unutuyorum ben bazen arada bir çiçeklerin. O kadar çok çiçek var ki. Evet arkadaşlar, bir de geniş açıdan al kızım benim. Bizim kargomuz bu kadar. Bakın şu çöpümüzü de alalım şuraya. Bakın çeşit çeşit. Hem tecrübe oluyor. Yani yaşata öldüre ki çiçek öldürme benim stilimde yok ama deneme yanılma diyelim biz ona. Deneme yanılma yöntemiyle bazı çiçekleri ediniyoruz. Ama yine de vazgeçmiyoruz çiçek severler olarak. Yine tekrar tekrar alıyoruz yani. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenip yorum yapan arkadaşlara da ayrıca çok çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın arkadaşlar.